Uyandırma servisinde yeniden bir aradayız değerli izleyenler. İzmir İstek Okulları 8. sınıf öğrencisi Ceylin Aktan ve İzmir İstek Okulları Sosyal Bilgiler Bölüm Sorumlusu Volkan Gönen bizlerle birlikte. Dedik ki 23 Nisan coşkusunu bir gün önceden bizler yaşayalım sizler sayesinde. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ceylin, nasılsın? Müthiş bir enerjiyle geldin.
<laughs> Evet, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Şimdi yarın dedik 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. O yüzden sözü efendim öncelikle çocuğumuza vermek istiyoruz.
Tabii.
Ceylin, bu bayram sana neler hissettiriyor, neler söylersin?
Öncelikle çok mutluyum, bir de heyecanlıyım da. Ben böyle kutlamaları falan hep sevmişimdir küçüklüğümden beri. Çok fazla da gösteriye katıldım. Çok keyifli. Bir de bana 23 Nisan hep böyle umut demek benim için.
Hı hı.
Hani o zamana döndüğümüzde orada kargaşa var. Mebusan Meclisi'ni açmışlar. Ardından İtilaf Devletlerince basılmış. Milletvekilleri tutuklanmış. Atatürk orada örgütlüyor. Bir sürü milletvekilini getirtiyor ve Büyük Millet Meclisi'ni açıyor. Şimdi buna umut diyemeyiz de ne diyebiliriz?
Kesinlikle değil mi? Yani aslında büyük bir inancın, azmin ve başarının öyküsü.
Evet.
Siz neler söylersiniz Volkan Bey? Bu da ilk uluslararası çocuklara armağan edilen ilk uluslararası bayram dünyada.
Evet. Yarın bu saatler itibariyle bütün Türkiye bir bayram coşkusuna girecek. Biz de aslında bu sabah itibariyle bunun heyecanını çocuklarımızla birlikte yaşıyoruz.
Hı hı.
23 Nisan ülkenin kuruluşunun en kritik tarihlerinden bir tanesi. Bizi birleştiren ve her türlü farklılıklarımıza ve yaşanan tüm sorunlara rağmen bir araya geldiğimiz, birbirimize sarıldığımız, aynı bayrak altında, aynı düşünce altında coşkuyla kutladığımız bir gün. Ceylin aslında çok güzel bir başlangıç yaptı.
Evet.
23 Nisan 1920'den sadece birkaç ay önce 600 yıllık Osmanlı'nın meclisi, seçilmiş insanların, vekillerin olduğu sivil meclis emperyalistler tarafından basılmış ve ülke dört bir taraftan gerçekten çok insafsızca bir işgal altındaydı.
Hı hı.
Böyle bir ortamda bir avuç yurtsever, idealist Kemal Paşa liderliğinde o dönemde çoğu insanın hakikaten hayal edemeyeceği bir büyük rüyayı gerçekleştirdiler. Bugün işte 102. yıl dönümünde o yüzden biz de coşkuyla bugünü sahipleniyoruz, anıyoruz ve kutluyoruz.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Ceylin, şöyle bir hayal kursak seninle. Atatürk'le sohbet etme, karşılaşma imkanın olsaydı acaba?
Neler söylerdin bir Türk genci olarak, bir çocuk olarak?
Birazcık kritik bir konu aslında ama ben ilk olarak teşekkür ederdim. Ondan sonra da onun bazı ilkelerini gerçekleştiremediğimiz için özür dilerdim. Sonuçta baktığımızda onun hayalindeki Türkiye'ye çok azıcık uzağız. Yani daha gerçekleştirmemiz gereken çok şey var onun hayalindeki Türkiye'yi gerçekleştirmek için. Yani böyle ilk teşekkür ederim tabii ki hani Osmanlı'dan sonra böyle Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmak zaten gurur duyulacak bir şey.
Değil mi?
Ama onun dışında da böyle eksik olduğumuz konular var ama bu demek olmuyor ki bunları gerçekleştiremeyeceğiz, hep böyle kalacağız. Sonuçta ben yaşıtlarıma baktığımda hani çok güzel çocuklarız ve gelecek için bir şeyler yapmayı hedefliyoruz hepimiz. O yüzden de birazcık hani umutlu olabilirsin paşam derdim.
Çok güzel ya. Ceylin o kadar güzel konuşuyor ve ifade ediyor ki. Yani Ceylin'den topu alıp soruyu size yöneltiyorum efendim. Dedi ki Ceylin, hayalindeki Türkiye'ye biraz uzağız. Sizce niçin böyle dedi Ceylin? Neyi gözlemliyorsunuz?
Tarihte 100 yıl önce yaşanmış bir şeyle bugünü kıyaslamak çok zor bir şeydir. Ama aynı zamanda çok heyecan verici ve ufuk açıcı da bir şeydir. Hakikaten dediğiniz kurgu gerçek olsa, evet yani ne konuşurduk, ne ederdik, kestirmek şu an zor. Ama muhtemelen Ceylin bana katılır mısın bilmiyorum. O dönemki kadrolar bugünü görüyorlarsa ya da öyle bir fantastik bir kurguda karşılaşsak bazı konularda bizimle gurur duyacaklarını da tahmin ediyorum.
Tabii ki.
Bazı konularda da sanki sitem edebilirler gibi tarih bir bütün olarak bir su gibi akmaya devam ediyor ve biz eksiklerden, hatalardan ders alarak tarihin tekerrür etmemesine çalışarak bu suyun akışını yönlendirebiliriz.
Sitem edebilirler mi sanki?
Muhtemelen o kadrolar Ceylin ve arkadaşlarını görselerdi içinde yaşadığımız bunca ağır soruna rağmen gülümseyen bıyıklarıyla aferin çocuk derlerdi galiba.
Evet, tabii ki.
Ne güzel yani Ceylin'i gördükten sonra zaten değil mi? Yani şunu da sormak istiyorum. Profesör Doktor Kemal Arı'nın bir kitabı Atatürk'ü Anlamak ve Tamamlamak. Biz sizce Atatürk'ü yeterince anlatabiliyor ve anlayabiliyor muyuz? Sizden dinleyelim efendim.
Hadi ben de başlayalım.
Buyurun.
Kemal Hoca, evet 9 Eylül'deydi değil mi hocamız?
Evet. Aha.
O kadar çok Atatürk var ki herkesin Atatürk'ü farklı oldu. Fakat bir noktada da tek ve güçlü bir Atatürk'te uzlaşıyoruz günün sonunda. Atatürk'ün kendi ifadesiyle beni anlamak demek mutlaka yüzümü görmek demek değildir. Düşüncelerimi, duygularımı anlıyorsanız bu yeterlidir diyen bir karakterden bahsediyoruz.
Evet.
Benim manevi mirasım akıl ve bilimdir diyen bir liderden bahsediyoruz. Ve okuryazar oranının bunca düşük olduğu, fakirliğin ve cehaletin bütün Anadolu'ya egemen olduğu bir yerde bir ulus devlet projesini, modern, demokratik, laik bir devlet projesini başarmış ve gençliğe emanet etmiş bir karakterden bahsediyoruz. Muhtemelen Yine Atatürk burada olsa bazı konularda <laughs> hani öyle mi dedim ben size gibi bir sitem edebilirdi. Bazı konularda da aferin gençler de diyebileceğini de tahmin ediyorum. Hepsi mümkündür. Fakat Atatürk kocaman bir külliyat ve onun içine girdikçe onun ne kadar güçlü bir lider, güçlü bir karakter olduğunu anlıyoruz. Fakat onun içine girdikçe, o dönemin ruhuna, o dönemin koşullarına girdikçe tabii şeyi de fark ediyoruz. Dönemin koşullarında yapılamayanlar, eksik kalanlar, yanlışlar olabiliyor. Bunları serin kanlı bir şekilde, soğukkanlı bir şekilde Atatürk'ün bize işaret ettiği akıl ve bilimin önderliğinde birlikte sorgulayarak daha iyi bir, daha güçlü bir Türkiye'de inşa edilebilir diye düşünüyorum.
Bir gün benim sözlerimde yanılırsam eğer bilimi tercih edin diyen, yine az önce söylediğiniz beni görmek demek değil diye başlayan sözü, onu da İzmir'de söylediğini de paylaşalım.
<laughs> Bilimi tercih ediniz diye. Mutlaka.
O
İzmir suikastinden sonra söylüyor.
Evet, evet. Kordon'da şu anda Atatürk Evi olarak müze halindeki evde ve oraya çıkıyor. Halk yoğun bir talepte onu görmek istiyor. Kayıklarla gelenler dahi var karşı taraftan ve beni görmek demek beni görmek demek değildir diye başladığı bir sözü. Ceylin, peki Atatürk'ü nasıl anlatırsın? Yani hocalarından, ailenden Atatürk'ü nasıl öğrendin ve kendi süzgecinden onu nasıl geçirdin?
Aslında şu 14 yaşıma kadar öğrendiğim bilgilerle anlatabilirim ancak. Çünkü daha öğrenecek çok fazla şey var.
Hı hı.
Okunacak bir sürü kitap var. Ben yarım tanımla anlatabilirim ancak. Öyle anlatırsak ben böyle onun da bir insan olduğunu öncelikle çok yüceltilmemesi gerektiğini, tabii ki yaptığı çok fazla şey var ama o da büyük ihtimalle kendini böyle tanrı olarak görünmesini istemezdi. O sadece bizden daha ileriyi planlayabilen bir komutandı. Aynı şekilde bir siyaset adamıydı. Ben onu çok ileri görüşlü ve her söylediği cümleden bir sürü anlam çıkabilecek biri olarak tanımlıyorum. Benim için Atatürk bu ve daha da tanımaya devam etmek istiyorum.
Hocam ne kadar güzel anlatmışsınız.
Bana bir şey bırakmadı. Ben üstüne bir şey diyemem artık.
Yani evet. <laughs> Öyle güzel özetledi ki, değil mi? Peki bu bayramın çocukların bayramı olması, yani Atatürk'ün çocuklara bir bayram armağan etmesinin sebebi ne olabilir sence?
Ben şunu şöyle bağdaştırıyorum. En başında dediğim gibi 23 Nisan benim için umut demiştim.
Hı hı.
Şimdi çocuklara bakarsak daha büyüme çağında olan ve geleceğe daha ne katabileceği belli olmayan birisi umutlu olarak onu tanımlayabiliriz bence. O yüzden meclisi de, meclisin açılışında bence umut olarak tanımlıyordu. Ve bu yüzden çocuklara emanet etti. Sonuçta çocuklar gelecektir. Yani umuttur. Ben bu yüzden çocuklara armağan ettiğini düşünüyorum.
Hı.
<laughs> Bir şey söylemekte zorlanıyor insan. Yani hakikaten o kadar güzel ifade ediyor ki Ceylin. Peki siz neler söylersiniz bu armağan edişe ilişkin? Neyi vurgulamak isteniyor, ne vurgulanmak isteniyor esas olarak?
Ceylin'in bıraktığı yerden devam edeyim.
Lütfen.
Meşhur bir sözü daha var. Cumhuriyeti biz kurduk ama onu yaşatacak olan sizlersiniz diye.
Hı hı.
Aynı mantıkla çocuklara ve gençlere emanet ediyor. Çünkü yeni kuşaklar bir önceki kuşağı her anlamda, düşünsel anlamda aşma potansiyelinin en yüksek jenerasyonlar gençler ve çocuklar. Bunu fakat 100 yıl önceki bir ortamda bunu çocuklara, gençlere emanet etmek gerçekten ciddi bir ileri görüşlülük. Yani şey gibi biraz, çevre bilincinin olmadığı bir yerde bir ağacın kesilmesini engellemek için evi kaydıran zihniyet, aynı şekilde çocuk hakları, kadın hakları gibi kavramların henüz telaffuz dahi edilmediği bir ortamda çocuklara bayram armağan etmek, gençlere bayram armağan etmek, kadınlara seçme seçilme hakkı vermek gibi buradan onun hakikaten ne kadar vizyon sahibi ve ileri görüşlü bir lider olduğunu da anlayabiliyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Peki Ceylin, bu ülkenin gelecek kuşakları olarak bu ülkeyi daha ileri taşımak için sence neler yapılmalı? Yani arkadaşlarında neyi gözlemliyorsun? Hangi eksiklikler var? Neler tamamlanmalı?
Aslında biz 14 yaşına göre birazcık politikayla iç içeyiz. <laughs> Ama bence şöyle, beyin göçü çok fazla veriyoruz yurt dışındaki ülkelere. Bence kendimizi istediğimiz dalda ve başarılı olabileceğimiz dalda yetiştirip, yurt dışında Atatürk de zaten bunu savunmuştu, yurt dışınızda eğitiminizi alabilirsiniz demişti ki birçok da öğrenciyi gönderdi zaten. Yurt dışına gidip oradaki eğitimimi alıp bence dönüp ülkeyi nasıl daha iyi bir yere getirebilirim tarzı sorularla ülkemize gelip iyileştirmek bence daha güzel olacaktır diye düşünüyorum yani. Geliştirebiliriz.
Kesinlikle öyle. Siz nasıl cevaplarsınız bu soruyu efendim?
Aslında bizden ziyade şu anda ülkenin dört bir yanında okullarında olan milyonlarca, 15 milyonun üzerinde öğrenci bu soruya en güçlü yanıtı vereceklerdir diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Herkesin istediği aslında Türkiye toplumunda Cumhuriyet'in ilk yıllarından beri özgür, eşit, adil ve refah içinde bir ülkede yaşamak. Yani Türkiye toplumu kurulduğundan beri çok fazla istekleri, talepleri olan bir toplum olmadı. Gayet mütevazi, sadece temel hak ve özgürlüklerine kavuşmuş, güçlü bir ekonomik sistemde insanca yaşadığı bağımsız, demokratik ve laik bir ülke.
Hı hı.
Yani kabaca sanırım böyle özetleyebiliriz. Ve bu yolda da aslında gittiğimiz önemli bir mesafe de var. Fakat bazı tarihsel şeylerden, gerçekliklerden de dersler çıkarıp ileri öyle bakmak gerekiyor. Örneğin kadın hakları, çocuk hakları gibi konularda işte yarın 23 Nisan'ı kutlayacağız ama aynı zamanda yarın sabah 900 binin üzerinde çocuğumuz sokaklarda
Hı hı.
Yasa dışı bir şekilde çocuk işçilik yapacaklar.
Evet.
Bu çok yüksek bir rakam. Yani 100 yıllık bir cumhuriyet için 1 milyon sokak çocuğu çok yüksek bir rakam. Aynı şekilde meclisteki mesela kadın vekil oranına baktığımız zaman %17.
Hı hı.
600 vekilin %17'si kadın. Şüphesiz Cumhuriyet'in kurucu kadroları, meclisin kurucuları 100 yıl sonra bu konularda bizden daha iyi bir performans beklemişlerdir. Aynı şekilde Türkiye'nin demokratikleşmesiyle ilgili işte geçtiğimiz ay seçim barajı %10'dan %7'ye düşürüldü. Bu ileri bir adım olarak ben kendi adıma görüyorum. Fakat çok da geç kalmış bir adım olarak görüyorum.
Hı.
Temsilde adaleti sağlamak adına. Bunun gibi bir dizi sorunu arka arkaya sıralayabiliriz. Ki bugün onun günü değil. Ama bütün bunların farkında olan donanımı gerçekten yüksek bir genç jenerasyon geliyor. Ceylin o gelen güçlü jenerasyondan bir temsilci sadece.
Evet.
Muhtemelen ben kendi çocukluğumla kıyasladığım zaman bizden daha iyiler.
Müthiş.
Muhtemelen bizi de geçeceklerdir.
Sizler sayesinde, bilinçli aileler sayesinde tabii ki bunlar. Ne yazık ki dediğiniz gibi çocuk yoksulluğunu konuşuyoruz. Çocukların gelişimini dahi etkileyen yoksulluktan bahsediyoruz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yıl 2022. Az önce sorduk ama biraz daha detaylandıralım isteriz sizinle birlikte. Okul kitaplarına baktığınızda, müfredata baktığınızda Atatürk'ün yeri, Cumhuriyet değerlerinin yerini nasıl görüyorsunuz? Yeterli midir? Çünkü sendikalardan buna yönelik eleştiriler geliyor çoğu zaman.
Bir inkılap tarihi öğretmenine sorulabilecek en güzel sorulardan birini sordunuz. Biz tam da bu soruyu aslında çocuklarımızla birlikte gerçekten demokratik bir şekilde biz de bu sorunun peşine düştük.
Hı hı.
İzmir İstek Okulları'nda bu seneki 8. sınıf öğrencilerimizle birlikte dersin daha adından başlayarak tartışmalı bir alan içinde olduğumuzu biliyoruz. Kitabımızdaki her bir satır ifadenin aslında şu anda gayet sıcak bir şekilde tartışılan siyasi iklime denk düştüğünün de farkındayız. Peki biz bu kitabı, bu resmi paradigmayı nasıl okumalı, çocuklarımızla nasıl özümsemeliyiz? Bu kolay cevabı verilebilecek kolay bir soru değil ama çocuklarla birlikte bilimin ışığında, tarih biliminin, pedagojinin ışığında biz bu kitabı satır satır, deyim yerindeyse mercek altına aldık.
Hı hı.
Dönemin ruhuna halel getirmeden, tarihin temel mantığına halel getirmeden inceledik. Artılar, eksiler, çok güzel ifadeler, müthiş değinilmiş, iyi kaleme alınmış metinlerle birlikte bazı tarihsel gerçeklerin göz ardı edildiği, bazı tarihsel olayların biraz manipülatif işlendiği şeyler de, noktalar da fark etmedik değil. Doğal olarak bu sadece Türkiye'ye özgü bir şey de değil. Yani Yunanistan'a ya da İtalya'ya ya da Çin'in müfredat tarih kitaplarına baktığımız zaman da benzer ifadeler görürüz ama sanırım esas olan olabildiğince Bilimsel, pedagojik ve demokratik bir bakış açısıyla çocuklara tarih bilincini kazandırmaya çalışmak. Yani şey mümkün olsun istiyoruz biz aslında. Bir yandan yurt sevgisi, Atatürk sevgisi ve ulus bilinci çocuklarımıza aşılanırken bir yandan da yapılan hatalarla samimi olarak yüzleşip bundan ders çıkarıp ileriye daha güçlü ve cesur bakabilmek de mümkün olabilir diye düşünüyoruz.
Hı hı. Evet, çok kesinlikle çok haklısınız. Çok doğru tespitler. Peki Ceylin, kutlamalar hakkında ne düşünüyorsun? Yani bayram kutlamaları seni heyecanlandırıyor mu? Buradan biraz sizinle birlikte birazdan eskiye de dönelim istiyorum.
Tabii ki heyecanlandırıyor. Ben küçüklüğümden beri, ilkokuldan beri, hatta anaokulundan beri böyle gösterilere katıldım. Yurt dışından çocuklar geliyordu hatta bizim okulumuza.
Hı hı, hı hı.
Sanırım korona yüzünden o artık olmuyor. Ama yakında olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Çocuklar geliyordu falan. Böyle aileler o çocukları alıyorlardı. Birlikte hem İngilizcelerini ya da başka bir dili geliştiriyorlardı. Hem de kardeşlik bağı güçleniyordu. Bence çok güzel bir şey ve güzel bir proje yani. O yüzden ben 23 Nisan için bayağı coşkuluyum. Bayağı da seviyorum gösterileri, şiirler okumayı, yazmayı.
Hı hı.
Hatta yazdım.
Birazdan dinleyeceğiz senden.
Evet. <laughs>
Çok merak ediyoruz. Yani aslında proje dedi ya, Atatürk'ün düşündüğü de bu bayram aslında bir proje gibi değil mi? Yani uluslararası bir kaynaşma projesi. Siz başka bir ulustan biriyle tanışacaksınız. Belki ilerleyen dönemlerde onu ziyarete gideceksiniz, orada konaklayacaksınız. Başka kültürleri tanıyacaksınız. Aslında sadece bayram olarak da düşünmemek lazım.
Ben o nokta bir şey ilave edeceğim. Az bilinen bir şey. 23 Nisan'ın hep bayram kısmı ve az önce konuştuğumuz minvaldeki özelliklerini biliyoruz ama mesela Cumhuriyet'in ilk yılları 30, 40, 50'li yıllar özellikle 23 Nisan bir yandan bayram kıvamında kutlanırken bir yandan da kimsesiz çocukların o bayram yüzünün güldürüldüğü, ihtiyaçlarının karşılandığı, hakikaten çocuklara adanmış bir gün olarak da kutlanıyordu.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hmm. Hmm.
Bu aslında bizim Anadolu'nun tarihsel gücünü, o kadim geleneğin de izlerini görebiliyoruz burada.
Çok güzel.
O yüzden 23 Nisan çok kapsayıcı bir ifade, çok güçlü bir ifade. Bizi bir araya getiren en temel günlerden bir tanesi.
Yani aslında bahsettiğiniz perspektifin yeniden canlandırılması lazım. Yani bunun için sadece dini bayramlara ya da dini günlere, zamanlara ihtiyacımız da yok. Bu da bir sebep olabilir bunun için. Peki bir kıyaslama isteyeceğim sizden. Şimdiki kutlamalarla, çünkü buna ilişkin de bazı tartışmalar vardı geçtiğimiz yıllarda, hatırlayacaksınız. Sizin zamanınızdaki kutlamalarla kıyasladığınızda farklar nelerdir?
23 Nisan, 29 Ekim ve 19 Mayıs, evet, bu yakın tarihe kadar daha sivil kutlanan, daha fazla sokakta, daha fazla coşkuyla, daha fazla renkle kutlanan günlerde yine benzer görüntüler tabii ki bugün, yarın göreceğiz. Fakat Bayramın halkın bayramı olması gerekiyor, milli bir bayramın. Bir yandan tabii ki devlet kademelerinde resmi protokoller uygulanacak ama o coşkunun sokakta insanların özgürce aileleriyle, çocuklarıyla, ellerinde bayraklarıyla ve kendi istedikleri yerlerde, kendi istedikleri şekillerde kutlayabileceği bir özgür bir atmosfer gerekiyor bunun için. 23 Nisan, 100 yıldır 23 Nisan, bizim 23 Nisan'ımız, daha yüzyıllarca da kutlayacağız.
Tabii.
Tabii ki eskiye dair bir özlemle karışık bir tartışmalı durumunda olduğunun da farkındayız. Fakat biz yarın, değil mi Ceylin, Gündoğdu Meydanı'nda
Evet.
Hı hı.
çocuklarımızla, ailelerimizle birlikte ellerimizde bayraklarla 23 Nisan'ın coşkusunu sonuna kadar yaşayacağız.
Müthiş. Son olarak neler söylemek istersiniz bize? Önce sizi dinleyelim çünkü sonra şiirle bitireceğiz.
Notlarımdan hiç yararlanamadım.
<laughs> Buyurunuz, kalmasın.
Yararlanmadan da bitireyim, önemli değil. 3 Haziran günü 1.2 milyon öğrenci, 8. sınıf öğrencisi, yani yaklaşık bir yıldır İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi gören çocuğumuz bir sınava girecek ve liseye yerleşecekler. Türkiye'nin tam da umudu bu gençliktedir.
Hı hı.
Buradan çıkacak çocuklar çok değil 8-10 sene sonra bu ülkenin yönetim kadrolarında, bürokrasisinde, ekonomisinde söz sahibi olacaklar.
Hı hı hı.
Bayram onlarındır. Günleri kutlu olsun. Özgürce kutlayacağımız, doya doya kutlayacağımız sivil 23 Nisanlar'da bir arada olalım.
Çok teşekkür ediyoruz güzel sohbetiniz için. Sağ olunuz Volkan Bey.
Biz teşekkür ederiz.
İyi ki geldiniz. Evet Ceylin, son sözlerini alalım, sonra şiire geçelim.
Ya şiir demişken ben Ceylin'in de yeni duyacağı bir şey şimdi söylemek istiyorum.
Buyurun.
Ceylin Karşıyaka İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün açtığı bir yarışmaya bir şiirle katıldı.
Evet.
Ceylin'in haberi yok. Dün öğleden sonra haberi geldi. Şu an elindeki şiir 23 Nisan temalı Karşıyaka İlçe Milli Eğitim Şiir Yarışması'nda ikincilik ödülünü aldı.
Öyle mi?
Evet, o da şu anda.
<laughs>
Çok mutlu oldum.
Evet, tebrik ederim canım.
Ceylin, tebrik ederiz.
Ben de şu an öğrendim.
Müthiş.
Çok mutlu oldum.
Evet.
<laughs> Çok güzel. Ne güzel bir sürpriz yaptınız. Ne güzel bir haber geldi değil mi Ceylin?
Evet, ben de çok mutlu oldum, şaşırdım.
<laughs> Tebrikler. <laughs> O zaman daha coşkulu senden bekliyoruz.
Tamam.
Son sözlerini alalım, sonra şiire geçelim.
Ben sadece umudun hiç solmamasını istiyorum. Sonuçta gelecekte umut var. Ben arkadaşlarımla konuştuğum ortamdan gayet memnunum ve hepsinin çok iyi bireyler olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben çok mutluyum gelecek için.
Çok teşekkür ediyoruz ve seni dinliyoruz.
Tamam. Bir ışık. Var bir ışık. Uzak değil. 2 ve 3'ün alların birleşmesiyle oluşan, kırmızıların üstündeki zaferi simgeleyen, yıldızı temsil eden aynı zamanda. Tıpkı çocuklar gibi. Giy en güzel giysileri, as kanlı bayrağını. Gülümse yenliğe, kutla bayramını. Yoktan var edilen, umudu simgeleyen, TBMM için çık bugün dışarı. Gecenin içindeki ışık, geçmişte kurulmuş, geleceği temsil eden, armağan olan küçüğe.
Nisan'ın 23'üdür bugün. Bayraktaki yıldızdır. Geçmiştir, şimdidir, gelecektir. Gecenin ortasında doğan güneştir. Çık dışarı, oku şiirini. Akıt gurur yaşları, demokrasiden bir göl, çocuktan kurulmuş ona armağan. Solmasın yüzlerdeki tebessüm, o pırıltı, bilgi. Kemal'in umudu solmasın, o zorluk, o kuruluş. Çık dışarı, kutla bayramı, bayramını, 23 Nisan'ı, Cumhuriyeti, geçmişi ve şimdiyi.
Ceylin, bravo. Bir şair de yetişiyor bence <laughs> aynı zamanda. Müthişsin, harikasın. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ağzına kalemine sağlık. İyi ki geldin, iyi ki tanıdık seni. Umudumuz sizlersiniz. Teşekkürler tekrar.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet değerli izleyenler, Uyandırma Servisi'nde İzmir İstek Okulları 8. sınıf öğrencisi Ceylin Aktan ve İzmir İstek Okulları Sosyal Bilgiler Bölüm Sorumlusu Volkan Gönen bizlerle birlikteydi. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyoruz efendim. Kutlu olsun ve devam etsin. Yüzyıllarca devam edeceğini zaten çok iyi biliyoruz. Kutlu olsun diyoruz ve programı bu haftalık noktalıyoruz. Hafta başında saatler 8'i gösterdiğinde tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalınız.